Kardeşim şimdi şöyle bir durum var. Yani Zülkarneyn Peygamberimiz zamanında böyle bir adam bilinmiyor. Yani soracakları gibi birisi değil. Sitayişle ve ısrarla sordukları bu sahibi zaman kim diyorlar. Sana sorarlar diyor. Herkes soruyor yani.
Evet.
Sürekli soruluyor. Size onun hakkında bilgi vereyim diyor. Yoksa Zülkarneyn diye tarihte öyle bilinen birisi pek yok. Yani çok flu olarak bilinen insanlar var. O tarz şeyler var ama yani toplumun o kadar dikkatini çekecek birisi değil bu.
Evet.
Ama burada bahsedilen olay bir dünya hakimiyeti. Yani çok kapsamlı anlatılıyor. Yani gelecekte olacak bir olay. Bu set de kapı da benim anladığım İsrail'deki kapı. Yani hem demirle hem bakır levhalarla kapatılmış, hem taşla örtülmüş. Vaat geldiği vakit, Mehdi geldiği vakit o bu kapıyı açar diyor ayet.
Evet.
Açıkça bu anlama geliyor. Ve insanlık birleşiyor. Yani Hristiyanlıkla Müslümanlık birleşmiş oluyor. O kapı açıldığında. Ve Yecüc ve Mecüc'ün sonudur bu.
İnşallah.
Yani anarşinin, terörün sonu olmuş oluyor. Anlamı bu gibi görünüyor. Çünkü yani tamam tarihte bir Zülkarneyn olmuş olabilir yani vardır. Ama halkı o kadar ilgilendirmez o. Yani gelecekte olacak olan bir olay ilgilendirir. Geçmişteki bir olay bir hikaye gibi gelir onlara. Yani geçmişteki olay insanları niye o kadar ilgilendirsin? Olup bitmiş yani nihayet bir masal hikaye gibi görür. Yani Kur'an onu kapsamlı anlatması gelecekte olacak bir olay olduğu için.
Evet. İnşallah.
Yani geçmişteki olay yani geleceği anlatmıyorsa bir anlamı yoktur. Yani Kur'an hikaye anlatmaz. Olacak olayları anlatır. Yani her yönüyle Mehdiyet olduğu anlaşılıyor. Yani bir kere sahibi zaman diye sormaları çok acayip.
Evet.
Sahibi zamanı soruyorlar. Alenen anlamı sahibi zaman.
Evet.
Yani dünyaya hakim oluyor. Seddi kaldırıyor, seddi yıkıyor. Bu gibi görülüyor. Yani Tevrat'ın izahlarına da uygun bu. Her şeye uygun.